Bu grup Yunus'a gelen şeyin batınında bulunan bir nitelikten ve amacından dolayı kendisine geldiğini gördüklerinde kendilerini, niyetlerini ve hareketlerindeki amacı saflaştırmaya vermişlerdir. Böylece sadece Allah'ın niyet etmelerini ve amaç edinmelerini emrettiği şeyleri amaç ve niyet edinirler bu grup. Kim? Ehlullah'tan olan bu grup. İşte bu Allah ehlinin yapabildiği şeyin zirvesidir. Allah adamları içinde bu grup azdır. Bu yol üzere gidenler, bu düstur üzere gidenler. Çünkü o son derece dar bir makamdır ve sahibi sürekli huzura, yani bilinç haline muhtaçtır. Bu hal üzere olanlar sürekli huzurda bulunur. Yani o bilinçtedirler. Allah'ın huzurunda olduğu bilincini üzerlerinden taşırlar. Hiç gafil olmazlar ondan. Dolayısıyla bu, bu zümre azdır diyor. Bu makamda bulunanların en büyüğü Ebu Bekir idi. Bu nedenle Hazreti Ömer Yemame Savaşı'nda şöyle demiştir. Gördüm ki Allah Ebu Bekir'in gönlünü savaşmak için açmış ve onun haklı olduğunu anladım demiş Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir için Hazreti Ömer. Çünkü Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bekir'in sürekli içiyle ilgilendiğini biliyordu. Hep iç alemiyle ilgilendiğini biliyordu. Bu makam sahibinin zahirinde bir hareket meydana geldiğinde bu hareket sadece illiğinden meydana gelir ki bu durumun gerçekleşmesi zordur. Bu nedenle makamları anlayan ehli kitaptan kimseler Allah'ın peygamberi şöyle şöyle söylüyor denildiğinde ya da bunu duyduklarında şöyle derlerdi. Bu ancak illiğinden ortaya çıkacak bir sözdür. Başka bir ifadeyle o yaratılmışın sözü değil ilahi bir kelamdır demek istemişlerdir. İlmin ne güzel olduğuna, bu grubun hangi makamda bulunduğuna ve hangi ilkelere sarıldığına bakınız. Allah bizi de onlardan etsin. Söz konusu grubun amellerinin büyük kısmı batındadır. Batın, içtedir yani, içe dönüktür. Bu grup içinden seyahat edenlerin meskenleri vadiler ve mağaralar, şehirlerdeki meskenleri ise Allah'ın kullarından başkalarının yaptığı binalardır. Onlar taş üstüne taş koymazlar. Bu zümreyi anlatıyor şimdi. Ehlullah'tan bu zümrenin halleri nelerdir? Onlar taş üstüne taş koymazlar. Nitekim Hazreti Peygamber de Rabbine göçünceye kadar kendisi için ev yapmamıştır. Yani dünyayı imar etmekle uğraşmazlar o grup diyor. Bunun nedeni onların dünyayı büyük bir nehir üzerine konulmuş ahşap bir köprü saymalarıdır. Onlar bu köprüde yürür, ondan geçerler. Köprü geçmek içindir. Üzerinde oturup da oyalanmak için değildir. Geçen haftaki sohbetimizde dile getirmiştik bunu. Siz hiç ahşap köprü üzerinde ev yapanı gördünüz mü? Hayır. Yemin olsun ki görülmemiştir. Bilhassa yağmurların yağacağını, nehrin gelen akıntılarla büyüyeceğini ve köprülerin yıkılacağını bilen kimse o köprüde ev yapmaz. Köprü üzerinde ev yapan bir insan telef olur.
İşte bu dünyayı da köprü olarak kabul ediyor. Yani dünyayı imar etmekle uğraşırsan, Allah'tan gafil kalırsan köprü üzerine ev yapan insan gibi olursun. Nasıl ki sel suları yağmurlarla yükseldiği zaman o köprüyü alır gider, üzerindeki her şeyi seni de alır helak eder diyor yani. Allah'tan gafil kalma. Bunu demek istiyor. Allah dünyayı imar edenlerin basiretlerini açıp, dünyayı imar edenlerin eğer basiretini açsaydı, kalp gözlerini, hakikati görselerdi, basiretlerini açıp dünyanın bir köprü olduğunu görseler ve üzerine bu köprünün kurulduğu nehrin büyük bir tehlike teşkil ettiğini anlasalardı, onun üzerine yaptıkları güçlü sarayları kesinlikle inşa etmezlerdi. Bu hakikati eğer görselerdi diyor Allahu Teala onların basiretini açsaydı. Onlar dünyanın büyük ve hızla akan bir nehir üzerinde kurulmuş ahşap bir köprü olduğunu görecekleri gözlere sahip değildir. Onlar Allah'ın kendisine vahyettiği dünya bir köprüdür ifadesini bilen peygamberin sözünü duymalarını sağlayacak bir kulağa sahip değillerdir. Dolayısıyla amel edecekleri bir imanları olmadığı gibi görüş ve keşfe de sahip değillerdir. Onlar haklarında Allah'ın şöyle söylediği kimselere benzer. Ayette belirtilir. Onlar fitne olmayacağını sanmış, böylece kör ve sağır olmuşlardır. Fitne imtihan, burada o anlamda alacağız. Onlar fitne olmayacağını sanmış, fitnenin Arapçadaki fitne kelimesinin Türkçe karşılığı imtihandır. Sınav, sınama. Onlar fitne olmayacağını sanmış, böylece kör ve sağır olmuşlardır. Sonra Allah tövbelerini kabul etmiştir buyurur Allahu Teala. Sağırlık dünya bir köprüdür gibi şeyleri söyleyen peygamberi dinlemede söz konusudur. Yani peygamberin bu sözüne dünya bir köprüdür, gelip geçilmesi gereken yerdir sözüne onlar sağır kalmıştır. Buradaki hikmeti, bu sözün hakikatini anlayamamışlardır. Bir nevi ölmeden önce ölememişlerdir. Peygamber Efendimizin ölmeden önce ölünüz hadis-i şerifini anlayamamışlardır. İnsanlar uykudadır, öldükleri zaman uyanırlar hadis-i şerifini anlayamamıştır o insanlar işte. Bu dünyayı sanki ebedi kalacakları bir yer gibi görmüşlerdir. Allah tövbelerini kabul etmiştir. Yani artık nefislerinizi dünyayı imar etmek ve ona dalmakla meşgul etmeyiniz. Hazreti Peygamber sözünü bitirir bitirmez Müslüman ve mümin olmalarıyla birlikte büyük kısmı körlük ve sağırlıklarına geri döner. Bakın şimdi burada insanoğlunun gafletini dile getiriyor. Bakın peygamberi dinlerken bu hakikate vakıf olur birçok insan. Oluyor. Fakat peygamber sözünü bitir, bitirir bitirmez diyor, Müslüman ve mümin olanların büyük bir çoğunluğu tekrar o sağırlıklarına geri dönerler. O gaflete geri dönerler. Gene oradan perdelenirler. Bu dünyanın geçiciliğinden, faniliğinden, Allah'a vasıl olmak gerektiğinden, Allah'ı idrak etmek gerektiğinden gafil kalırlar. Gene dünya işleri onları perde olur. Gene dünyalık için sanki hiç ölmeyecekmiş gibi uğraşırlar diyor. Bunun üzerine Allah peygamberine şunu bildirmiştir.
Sonra kör ve sağır olmuşlardır ayette. Yani tövbeden sonra büyük bir kısmı kör ve sağır olmuştur. Bunlar bir tövbe etti hatalarından. Tövbe ettikten sonra tekrar gaflete döndüler. Gene dünyalık işlere yöneldiler. Yani ayette belirtildiği gibi sonra kör ve sağır olmuşlardır. Yine kör ve sağır oldular yani. Baştan tövbe etmişlerdi. Hatamızı anladık demişlerdi. Fakat tekrar kör ve sağır olmuşlardır diyor. Başka bir ifadeyle peygamberin sözü onlara fayda vermemiştir.